Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Antep'ten Konak'tan sezon finalinden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Bu videomuzu da Mert Ramazan Demir düşmemiş ekranlara arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun görüyorsunuz. Su savaşı yapmışlar kendi aralarında konakta arkadaşlar, Antep'te. Muhteşem görüntülerimiz, eğlence dolu anlarını sıcak sıcağına sizlere aktarmak istediğim biliyorum. Çok üzgünsünüz dizimiz sezon finaline çıktığına göre arkadaşlar. Tabii ki de normal olarak arkadaşlar dizi tatil, oyuncularımız tatil yapmalı arkadaşlar ki yeni sezonda yeniden karşımıza iyi bir motivede yani çıksınlar diye düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yeni sezonla alakalı yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.